Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli dereotlu ve sarımsaklı patates tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak ısınmış olan tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküp biraz ısınmasının ardından önceden kabuklarını soyup dilimlediğimiz patateslerimizi diziyoruz ve her iki tarafını çevirerek güzelce kızartıyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve kızarmış olan patateslerimizi kağıt havlu koyduğumuz tabağımıza alıyoruz. Ve hemen ardından yarım demet dereotumuzu gördüğünüz şekilde ince ince doğruyoruz. Ve aynı şekilde 2 diş sarımsağımızı da ince ince doğrayıp dereotumuzun üzerine ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ardından patateslerimizin üzerine biraz tuz gezdirip biraz da ince çekilmiş kişniş tohumu ve tane karabiber serpiyoruz. Ve son olarak sarımsaklı dereotumuzu da ekleyip gördüğünüz şekilde her tarafına eşit dağılması için kabımızı biraz sallıyoruz. Ve gördüğünüz gibi dereotlu ve sarımsaklı patatesimiz hazır. Mangalda pişen etin yanına çok yakışıyor. Üstelik yapımı oldukça kolay ve inanılmaz lezzetli olduğu denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.